Video kaydı açmıyoruz mu?
Aç aç.
Açın açın. O nasıl bir soru kanka? Videolarınıza bakın beyler, çekiyor mu çekmiyor mu? Herkes girsin. Yap yirmi beş.
Ya da bu sesi silmek lazım.
İbo girelim mi?
Girin kanka girin. Herkes girsin. Herkes. Arkadaşlar savaştan sonra kimse çıkmasın. Herkes burada dursun. Kimse çıkmasın.
Ben de direkt çıkacağım ha bu. Var mı bir şey, önemli önemli bir şey mi?
Ben de
Video like.
Videolar için kanka. Videoları atın hemen şey alalım. Krallığımızı alalım. Dışarı mı çıkacaksın?
Yok tamam hallederim ben.
Konuşuruz.
İbo ben sana WhatsApp'tan atarım kankim yükler.
Tamam kanka yükleyin. Bak kalmasın. Yükleyin atın kanka. Alalım krallığımızı.
yirmi beş yap.
yirmi beş yap. Girsin herkes. Beyler bizden iyi değiller. Yemin ediyorum bizden iyi değiller. Biz çok iyiyiz. Tamam sayı farkını yine açalım. Okçular. Hadi oğlum.
Geldim geldim. Sıkıntı yok.
yirmi beş yaptım. Bir kişi de eksikler bak. Bir kişi de eksikler.
Soğutmanı tatlı pancını bas unutma.
Süresi devam ediyor mu? Kaç dakikası var? on bir dakikası var. Güzel. Tatlı punch yarıda biterse basın beyler. Unutmayın tamam mı? Ra. Arada gir söyle kanka bitince. Bir dakika iki dakika kalınca söyle. Tamam mı?
Tatlı punch mı?
Aynen kanka.
on dakikadan önce bitiyor savaş amına koyayım. Ama söylerim yine.
kırk geçe kırk geçe basmamız lazım. kırk geçe bitiyor.
Lonca skill'i falan.
Bunlar otuz dakikaydı tamam. Lonca skill'i?
Lonca skill'i de söyle kanka.
Ha.
Abi biri düştü. Kim düştü?
bir, Bir kişi yok hadi.
Bizden düştü.
Beyler kim?
Bizim grup grup şeyi. Last shot, last shot.
Kanka bir artı dönseniz ortaya gelip.
Aşağıda kim vardı beyler? Hocam.
Medin artısı yok.
İmam.
İlk karambolü almamız lazım beyler.
Kanka kim düştü ya?
Diyorum ya last shot.
Hocam.
Net nerede? Ben ne de verdim artık.
Geldim geldim kanki geldim. Geldim. Yayın açtım mı?
Kanka lonca skill'i Tamam.
Geldim.
Lonca skill'e lonca skill'e basacağım kanka çabuk gel.
Geldim bas. Bas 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 geldim.
İşler mi orada da? İşler mi orada da?
Geldim.
Yanında mısın?
Başlangıçta Aha, girdim içerideyim.
İşler mi orada da? İşler herhalde.
Geldim ya.
Tamam Karabüyüler geçin abi.
İşler, işler.
Tamam Karabüyüler geç. O, yirmi beş saniye kaldı. Geç kapıya. Karabüyüler, Brüssel'ler aynı şekil. Aynı şekil. Direkt herhalde bunlar e, soldan gelmeyecekler. Direkt bak, direkt basıyorsun aynı şekil. Okçu. Aynı adama odaklan. Hızlıca. Şamanlar geç. Geç geç geç. Elin W'de. Elin W'de.
Sola doğru yaklaş biraz. Hazırlan. Hazırlan, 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 hazırlan. Sularını bastın, sularını bastın formülü. Krallık geliyor. Krallık geliyor. dört saniye içinde. Hazırlan. Direkt adamla kapı doğru bak. Direkt adamla kapı doğru. Bas adamla kapı doğru. Bas adamla kapı doğru. Gel bas bas kapı doğru. Gel bas kapıya doğru. Bas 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 bas. Taşını, taşını gel patla. Taşını patla. Koş koş kapı doğru. Gelecekler şimdi, gelecekler. Gir şimdi, gir patla, gir patla, gir patla taşını. Taşını gir, taşını gir, taşını gir. Gir taşını, gir taşını, gir gir, gir taşını. Çok güzel. Çöz, çöz orayı, çöz orayı, çöz orayı, çöz orayı. Çöz orayı, taşını çöz, taşını çöz, taşını çöz. Çöz onu. Yan sıkı, kapağını gider kes, kapağını gider kes. Adamları kapağını gider kes. Adamları kapağını kes. Adamları kapağını doğru patla. Şaman gir patla, patla, şaman gir patla kapağına. Gir patla kapağına. Çözme çöz, çözme çöz. Yan skill at, yan skill at. İçine gider kes. İçine gider kes. Kapı içine gider kes. Yan skill at, yan skill at. Bire bir seni al. Bire bir seni al, bire bir seni al. İçine gider kes. Kesin gider. Yan skill at, yan skill at, yan skill içine gider kes. Kes kapı içine gider. Kapı içine gider kes. Yan skill at, yan skill at. Bire bir seni al. Bire bir seni al, bire bir seni al. Yan skill at, yan skill at, yan skill at, yan skill at. İçine gider kes, kesin gider. Yan skill at. Kapının sağ. Şu taşını bak, taşını gör, taşını gör. Bir silah bas taşını. Bir silah bas taşını. Bas taşını, bas taşını. Gir patla taşını, gir patla taşını, gir patla taşını. Gir taşını patla, gir taşını patla. İçine gider kes. Kesin gider. Yan skill at, yan skill at, yan skill at, yan skill at. Taşını gider kes, taşını gider altına. Okçu iş yap, okçu iş yap, okçu iş yap. Sağ taraf taşı, taşını bak. Taşını gördü, taşını gördü. Taşını kes, bıçakçılarını kes. Sağ taraftaki bıçakçını kes, içine gider kes, kes. Bire bir seni al, bire bir seni al, bire bir seni al. Sağ tarafa bak, çadıra doğru gir patla, sağ taraf çadıra doğru patla. Git çadıra doğru patla, git çadıra doğru patla. Git çadıra doğru patla bir silah. Gir patla çadıra doğru, içine gider kes, içine gider kes, içine gider kes, bırakma. Yat kilat, yat kilat. Parçala. At aslanım, gel sağ tarafa geç doğru. Sağ tarafa geç doğru. Kesin gider, kesin gider. Bas adamı doğru. Bir silah bas. Bas okçularına, bas okçularına, bas okçularına, bas okçularına. Adamlar okçularına, okçu bizim okçu. Yat kilat. Sağ taraf çadıra doğru patla. Sağ taraf çadıra doğru patla. Sağ taraf çadıra doğru patla. Git sağ taraf çadıra doğru. Yara kilat. İçine gider geç. İçine gider geç. Bedensel devam et. Bedensel devam et. Bedensel devam et. Taşlarını, taşlarını, taşlarını. Gel taşlarına doğru. Gel taşlarına doğru. Yan kilat. Yan kilat. Gel taşlarına doğru patla. Şaman bir şaman taşlarına patla. Git taşlarına patla. Git taşlarına patla. Taşlarını, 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 taşlarını. Geçtin öne. Geçtin öne. Yan kilat. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. İçine gider geç. Kesinlikle gider. Kesinlikle gider. Devam et. Devam et. Yan kilat. Kafasını kes. Kafasına doğru patla. Gir patla kafasına. Gir kafasına. Şaman bir. Şaman iki. Gir kafasına patla. Bir silah desteğini ver. Bir silah desteğini ver. Bir silah desteğini ver. İçine gider geç. Sularını bas. Sularını bas. Sularını bas. Çözmeye devam et. Çözmeye devam. Çözmeye devam. Taşını patla. Gel taşını patla. Gel taşını patla. Gel taşını patla. İçine gider geç. Kesinlikle gider. Yan kilat. Yan kilat. Sağ taraf çadır deyip adamları kafası. Şaman bas. Şaman bas. Bas. Yok ya okçu sağ taraf okla. Sağ taraf okla. Net devam et kanka. Yan kilat. İçine gider geç. Kesinlikle gider. Yan kilat. Yan kilat. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bire bir sayın ona. Ya Salih devam et oğlum. Paramparça et. Adamları kafası bas. Bas adamları kafası. Bas adamları kapı doğru bir silah. Böyle bas adamları kafasına. Bas bir silah. Bas bir silah. Bas kafasına git sağ taraf. Kapını sağ. Kapını sağ. Şaman kapını sağ. Kapını sağ. Okçu çek. Okçu çek. Okçu çek. Devam et kapını sağla. Kese kese devam et. Kese de kese devam et. Gir patla şimdi. Gir patla öne doğru. Öne doğru patla. Öne doğru patla. Öne doğru patla. İçine gir. İçine gir. Gir patla. Patlaman geldi. Gir patla. Gir patla kafası. Gir patla kafası. Gir patla kafası. İçine gir kes. İçine gir kes. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al okçu. Okçu bire bir sayın al. İçine gir kes. Kesine gir. Kes içine gir. Yansık yat. Yansık yat. Yansık yat. Adamları kafası. Şaman bir bir silahlar. Bas şimdi kapı içine. Bas kapı içine doğru. Yansık yat. İçine gir kes. Kesine gel. Sol tarafa bak. Sol tarafa. Edepsizini o edepsizini tuttun yere doğru patla. Gir patla sol tarafa. Gir sol tarafa köşeye doğru patla. Sol taraf köşeye doğru içine gir kes. Kesine gir. Hata yapma taşını. Taşını geldiler. Taşını geldiler. Gir patla. Gel taşını. Taşın yanı. Taşın yanı. Bir silah gir. Bir silah gir. Git taşını gir patla. Gir patla taşını atsın farkını. Atsın farkını kendini gelemezsin lan. Hadi lan krallık geldi lan.
Hadi lan krallık geldi lan. Hadi lan anasını sikler. Bas lan sol tarafa. Bas bas bas. Okçu tara lan. Tara lan. Tara. Çaman bir, çaman iki. Bas sol tarafa iki doğru. Sol tarafa en dibe doğru. En dibe doğru. Sol taraf en dibe doğru patla. Sol taraf en dibe doğru patla. Sol taraf en dibe doğru patla şaman. Bas sol tarafa. Okçu devam et. Okçu devam et. İçine girerken. İçine girerken. Yan skill at. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. İçine girerken. Kesin girer yan skill at. Adamları kapazı sol. Adamları kapazı sol. Adamları kapazı sol. Gir patla şimdi oraya doğru. Kes içindekileri. Kes içindeki. Kendi kapazına doğru bak. Karambol şu sol tarafa. Gir kendi kapazına. Gir patla kapazı sol tarafa. Gir patla kapazına. Karambol geldi bak. Karambol geldi. Bir silah gir. Bir silah gir. Bir silah gir al oraya. Karabi devam et. Karabi devam et. Karabi devam et. Yan skill içine girerken. Kes içine gel. Okçu devam et. Okçu devam et. Okçu devam et. Okçu paramparça. Okçu paramparça. Paramparça içine girerken. İçine girerken bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Artın al. Artın al. Artın al. Artın al. Artın al. Sol tarafa bak. Sol tarafı gör. Sol tarafı gör. Şaman bir. Şaman iki. Bütün karakterler. Sol tarafa bak. Sol tarafa geldi karambol. Geldi karambol. Şimdi bas. Bir silah bas bas bas. Bas şimdi bas şimdi bas şimdi bas şimdi. Bas şimdi yok et orayı. Yok et orayı. Oku oku oku. Yan skill at. Oktara oktara. Taşlarını bak. Taşlarını gördün devam et. Taşlarını gördün yan, yan, yan skill içine gelirken. Okçu taşlarını bak. Taşlarını gördün. Taşlarını gel. Kes taşlarını. Gel taşlarını patla. Gel taşlarını patla. Gel taşlarını patla. Gel taşlarını patla. İçine gelirken. Kes içine gelirken. Yan skill okçu devam et. Okçu devam et. Yan skill at. Yan skill at. Bire bir seni al. Kendi kafasına doğru. Bütün karakter bas. Kendi kafasına. Kendi kafasına doğru patla. Gir kendi kafasına doğru patla. Gir kendi kafasına doğru patla. Karambol var. Çok güzel var kafası. Nusret'i gel. Yerden kaldırma. Nusret'i gel. Anasını sik. Paramparça. Kes içine gelirken. Kes içine gelirken taşlarını patla. Gir kafasına patla. Gir kafasına patla. Gir kapını sağ. Kapını sağ. Kapını sağ. Birisiyle kapını sağ. Kapını sağ. Kapını sağ. Gir kapını sağına. Gir kapını sağına içine girerken. Kes içine girerken. Yan skill. Bire bir sayın al. Atlı var. Atlı var. Okçu sayın al. Okçu sayın al. Yan skill içine girerken. Kes içine girer. Bire bir sayın al. Bire bir sayın. Kapını sağ. Kapını sağ. Kapını sağ. Kapını sağ. Kapını sağ. Okçulardan çık. Okçulardan çık. Okçulardan çık. Ortaya doğru git. Yan skill içine girerken. Kes içine girer. Okçu devam et. Bas adamı doğru. Birisiyle bas adamı doğru. Birisiyle bas adamı doğru. Sol taraf. Sol taraf. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Bak sol taraf. Raya destek at sol tarafta. Kes içine girer. Kes içine girer. Kes içine girer. Yan skill. Yan skill sol tarafa doğru. Kes içine girer. Adamın kafası. Adamın kafası geldi. Karambol geldi. Karambol geldi. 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 İçine girerken kaçırma. Kaçırma karambolü. At size arkana. Hadi aslanlarım. Krallık geliyor lan. Krallık geliyor lan. Formülü ne demek lan? Kafası bir. Kafası iki. Kafası üç. Bas. Bam. Bam. Gir kafasına. Gir kafasına. Gir kafasına. Gir kafasına. Birisiyle devam et. Birisiyle devam et. Kes içine gelirken. Kes içine gelirken. Kapı içine gelirken. Kapı içine gelirken. Yan skill içine gelirken. İçine gelirken. Yan skill artın al. Artın al. Artın al. Artın al. Artın al. Okçu yan skill bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al. Yan skill at. Yan skill. Devam et. Devam et. Yan skill attın. Çok güzelsin. Yan skill. Sol taraf. Bizim okçuları korumayı unutma. Okçuları korumayı unutma. Krallık geldi. Yan skill at. Yan skill at. Krallık geldi. Devam ediyorsun. Bire bir sayın al. Bire bir sayın al.
Bitti lan bitti.
Kafası sol. Kafası sol. Kafası sol bak. Yan skill içine gelirken. Kesin gelir. Yan skill at. Yan skill at. Kapının solu. Kapının solu.
Hadi lan.
Gel kapının solu. Gel kapının solu. Gel kapının solu içine gelirken. Kesin gelir. Kes kapının içine gelirken sayı bitti. Gir gir kapı içine doğru. Gir kapı içine doğru. Krallık geldi.
Helal takım helal.
Krallık geldi. Formülü siker amına kodum çocuklara. Yat aşağı yat. Amına kodumun oğulları.
Elinize sağlık beyler.
Ananızı sikeriz lan. Ananızı sikeriz.